Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda özellikle laptop cihazlarda video çekimleri yaptığımızda birçok bilgisayarda, özellikle bazı bilgisayarlarda fan sesimizin kendi sesimizden fazla çıktığını, ön planda olduğunu görüyoruz. Ve biz bu fan sesinin 0 en az dereceye indireceğiz. Bunun için hoparlör kısmına gelip sağ tıklayıp kayıt yürütme aygıtları kısmına geliyoruz. Hoparlör kısmı var. Buna bir kere seçip özellikler kısmına geliyoruz. Buradan gelişmiş sekmesinden bakın 16 bit 4000 48.000 DVD kalitesini seçiyoruz. Geliştirmeler sekmesinden anlık mod seçip görüntü dengeleme yapıyoruz. Düzeyler kısmından burada ses seviyesini ben %50 olarak kendim aldım. Mikrofon sesini de en düşük seviyeye getiriyoruz. Diğer kayıt kullandığımız aygıt mikrofon. Bunu tekrar burada gelip özellikler yapıyoruz. Buradan gelişmiş sekmesine tıklıyoruz. Buradan da ikinci gün 16 bit 48.000 DVD kalitesini seçiyoruz. Geliştirmeler sekmesinden de anlık mod gürültü tutmayı ve düzeyler kısmından burası da çok önemli. Mikrofon sesini yüksek tutup mikrofon basını 00 dB değerinde yapıyoruz. Ve tamam diyoruz. Ayrıca bu ayarları yaparken kesinlikle ses çekme ve görüntü video çekme programımız kapalı iken bu işlemi uygularsak daha etkili ve kalıcı olur. Ayrıca ben bunun için mikrofon ve kulaklık öyle kaliteli bir aygıt cihaz almadım. 20 TL değerindeki Snowpad bir programı kullanarak gerçekleştirdim.